Mustafa abi.
Merhaba, sen de hoş geldin.
Hoş geldiniz başkanım. Ben de meslektaşlarımla.
Merhaba.
Merhaba başkanım, sağ olun.
Ne yapıyorsunuz? Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Böyle başlayalım. Merhaba. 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 Merhabalar.
Geçen de buradan.
Antakya Defne kısmını burayı da gezeceğini söyledi. Sayın Valimiz çok memnun oldu. Çok iyi organize ediyor şeyi. Pandemi sıkıntısından kurtulmaya çalışıyoruz.
İnşallah. Zannedersem de kurtulmaya az bir zaman kaldı gibi geliyor bana.
Evet, kurtuluyoruz umuduyla biz de başladık çıkmaya. Artık sokağa çıkıyoruz. STK'larla, köydeki muhtarlarımızla buluşmaya gayret ediyoruz. Bu pandemi sonrası geçen hafta bir geldim, bu ikinci gelişim. Yani böyle münferit olaylar için geldik programlar için ama artık biraz sahada olmak, sahanın sıkıntılarını görmek ve gidermek istiyoruz daha fazla. O yüzden buradayız. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Basın emekçileri olarak siz de az bir sıkıntı çekmediniz. Bu pandemi dönemi herkes sıkıntıya soktu. Size de geçmiş olsun, bir daha gelmesin inşallah.
İnşallah.
Biz İskenderun'un daha fazla gelişmesini istiyoruz. Hatta İskenderun'un serbest bölge olmasını istiyoruz. İskenderun Hatay'ın zaten şu anda lokomotif pozisyonunda endüstriyel gelir konusunda, vergi gelirleri konusunda. Ama denizden daha fazla faydalanmasını istedik ve dolayısıyla ticaret ve turizme daha fazla katkı sağlansın diye böyle bir isteğimiz oldu. Vatanın evlatları ve şehrin evlatları olarak bu şehrin ne kadar güçlü olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu nedenle bu HADO'yu yaptık. Bizim bütün Akdeniz'de özellikle gemilerimizin üzerinde Türk bayrağı dalgalansın diye bunu yaptık. İkincisi komşularımızla deniz aracılığıyla ticaret yapabilelim diye yaptık. Expo dünyadaki 3. büyük organizasyon. Bunu yapmak için yürek, bilek, zihin ve meşakkat gerekir. Bunu yüreğe yetmeyenler hayal bile edemez. Biz projesini yaptık. Bismillah dedik, başladık. Bizden dalga geçenler şu anda biz orayı bitirmeyelim diye uğraşıyorlar.
Borçlanma vermiyorlar. İşte Ankara'daki istikakımızı kesmek için gayret ediyorlar. Aldığımız borçların bile ödenmemesi için uğraşıyorlar. Düşünün, dünya mutfağı burada olacak, dünya bahçeleri burada olacak ve bundan sonraki süreç içerisinde bunlar hep burada olacak. Ve Hatay artık her türlü organizasyonu yapabilecek, her türlü fuarı kendi şehrinde hiçbir gereksinim duymadan, sıfırdan başka bir şey kurmadan kendi 5 dönümlük arazi içerisinde fuar yapacak. Bizim elimizde şu anda müthiş bir coğrafya, müthiş bir toprak ve sulanabilir arazi var. Biz Türkiye olarak eğer kırsal kalkınmayı iyi bir şekilde yakalarsak Türkiye bundan sonra ilk 5'e giren dünya ülkesi olur. Gıdada. Biz teknolojide madem yakalayamıyoruz dünyayı, gıdada yakalayalım ve enlerin içinde yer alalım diye biz kırsal kalkınma projesi yaptık. O kırsal kalkınma projesi kendine burada da yer bulacak. Bunun dışında üzerine bir şirket kurmak. O şirket devletin bütün denetimlerine tabi. Sayıştay'dır, bilmem devletin kaymakamlığıdır, savcılığıdır, vergi dairesidir. Her türlü vergi şeyine dahildir ve bu şirketi kurarken biz kırsal kalkınmaya lokomotif olsun, kırsal kalkınmayı yaparken de bizi endüstriyle, ticaretle, uluslararası ticaretle buluştursun. Benim köylüm şehre göçmekten, malını satmaktan geri kalsın, malının başında olsun. 5 dönüm arazisinde bile biz bu insanları kendi kendine yeter pozisyonda bırakalım diye bunları yaptık. Bu şehirde protokolün zirvesinde 3 kişi vardır. Biri Sayın Valimizdir. Biri devletimizin buradaki en üst seviyedeki askeridir. Biri Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Hiçbirimizin birbiriyle kavga etme, küsme lüksü yoktur. Devleti bütünleştirmek, halkla devleti barışık tutmak ve halkımızın huzurunu sağlamak adına biz üçümüz birlikte çalışmak zorundayız. Sevgide serbestlik vardır ama saygıda mecburiyet vardır felsefesiyle çalışıyoruz. Sayın Valimizden de memnunuz. Allah razı olsun. Bugüne kadar Hatay adına ne kadar güzel iş yaptıysak bize destek olmuştur. Bize kem gözle bakmamıştır. Bunun için ben Hatay adına, partim adına, kendi adıma, belediyem adına teşekkür ediyorum. Bütün valilerde Sayın Valimiz gibi olmasını istiyorum.
Bundan önceki valilerimizle de hiçbir kavgamız olmamıştır. Onlarla da biz iki kurum eşgüdüm halinde çalışmışızdır. Tabii ki devletimizin temsilcisi Sayın Valimize de saygılı çalışmışızdır. Hiçbir şekilde rekabet halinde olmamışızdır. İstişare etmişizdir. Bu iki projemizin desteği de bir devlet adamı olarak desteklemiştir. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin buradaki en büyük temsilcisi olan Sayın Valimiz bu milli projedir. Hem kırsal kalkınma, hem HADO, hem de Expo, bunu desteklemesi kadar da doğal bir şey yoktur. Biz oraya siyasi bakmıyoruz. Siyasi bakmadığımızda Sayın Valimiz biliyor. Farkındaysanız ben bunları konuşurken hiç parti konuşmuyorum. Çünkü bu Hatay'ın olmazsa olmaz projeleridir.